Nerede bu çocuklar ya? Sesleri solukları çıkmıyor. Çocuklar demek buradasınız. Ne oldu ya? Niye bize seslenip duruyorsun? Ne istiyorsun yine bizden? Aynen öyle, ne oldu kötü bakıcı? Niye her yerde bizi arıyorsun? Çocuklar siz iyice haddinizi aşmaya başladınız. Benim yaptığım yemeği yememişsiniz. Dayak mı istiyorsunuz sizden? Söyleyin bakalım, yemek yerine dayak mı yiyeceksiniz? Yeter artık ya, yeter, senden dayak yemek istemiyoruz. Annemiz babamız geldiği zaman bu yaptıklarını söyleyeceğiz zaten. Aynen kötü bakıcı, bu yaptıklarının bedelini çok ağır ödeyeceksin, farkında değilsin. Demek öyle, siz veletler iyice benim canımı sıkmaya başladınız artık. Size haddinizi bildirmenin zamanı geldi. Sizin bence bu sopayla iyi bir dayak yemeniz lazım. Ne yapıyorsun sen ya? Niye dibimize geldin? Bize mi vuracaksın? Ali abi galiba elindeki dikenli sopayla bizi dövecek. Aynen öyle, alın bakalım alın. Ağzınızı burnunuzu kıracağım sizin. Siz bunu çoktan hak ettiniz. Siz demek benim yaptığım yemeğe laf edersiniz öyle mi he? Aa vurma, tamam özür dilerim, yiyeceğiz yemeğini, söz veriyoruz. Bir daha bana böyle bir saygısızlık yaparsanız sizin için hiç iyi şeyler olmaz, anladınız mı lan beni? Oh be, içimin yağları eridi, iyi dövdüm ama sizi. Hadi bakalım çıkın gidin şimdi evden, gözüm görmesin sizi. Ne yaptın sen bize ya, ne yaptın? Efekan kardeşim gel gidelim bu evden, iyice bir dayak yemeyelim. Hadi bakalım anca gidersiniz, bir daha sakın bana böyle bir saygısızlık yapmayın. Oh be, şu çocukları dövdüm, içim rahatladı vallahi. Neyse yukarıya çıkayım da birazcık dinleneyim en iyisi. Efekan kardeşim hadi gidelim, baksana şu halimize ya, keşke annemiz babamız bunları görse. Evet abi, bir türlü kanıtlayamıyoruz ki, kimse bize inanmıyor çünkü diğer insanlara çok sevimli görünüyor. Gerçek yüzünü bir görse millet var ya, neler olacak da işte. Ali abi baksana şuraya ya, çok fena dayak yedik, ağzımız gözümüz şişti resmen. Evet kardeşim, yine sen az dayak yedin, baksana benim ağzım burnum kırıldı bildiğin, beni daha kötü dövdü. Ali abi sen büyüksün ya, sana bir şey olmaz. Artık bu bakıcıdan kesinlikle kurtulmamız lazım abi, ne yapacağız biz? Ben de bilmiyorum ki kardeşim, artık bakacağız bir çaresine. Hı, bir dakika, o da neydi Ali abi, gelsene benimle beraber, baksana burada bir şeyler oluyor anlaşılan. Ne oluyor burada, kavga mı ediyorlar acaba? Hı, baksana şuradaki kaslı adam kekoları köşeye sıkıştırmış.
Oğlum siz hayırdır lan, yürek mi yediniz siz? Ben demedim mi size bir daha buradaki insanlara bulaşmayacaksınız diye? Affet Kaslı abi, özür dileriz. Vallahi unuttuk, bir daha yapmayacağız, söz veriyoruz. Evet Kaslı abi, özür dileriz, bir an şeytana uyduk. Ulan oğlum sizin bir daha bu mahallede gezdiğinizi görürsem var ya bacaklarınızı kırarım sizin, anladınız mı? Bir de millete bıçak çekiyormuşsunuz, hadi bana da çekseniz ağzınızı burnunuzu kırayım sizin, bu kaslara bıçak işlemez oğlum. Biliyoruz Kaslı abi, çok özür dileriz, ne olursun bırak bizi gidelim, çok pişmanız. Tamam tamam, sizi bırakacağım, gideceksiniz ama sizi bir daha burada görmeyeceğim. Ulan var ya, birinden daha duyarsam sizden şikayetçi olduğunu ağzınızı burnunuzu kırarım.
Ulan ya kardeşim, görüyor musun kekolar bu kaslı adamdan ne kadar çok korkuyorlar. Tabii ki korkarlar Ali abi, görmüyor musun adamın kaslarını, İzbandut gibi herif. Keşke bizim de böyle kaslarımız olsaydı var ya, o kötü bakıcının ağzını burnunu kırardık. Aynen öyle kardeşim, onu var ya çok fena yapardık. Doğru ya Ali abi, biz neden böyle yapmıyoruz ki, aklıma çok güzel bir fikir geldi. Bu kötü bakıcıdan kurtulabiliriz aslında.
Nasıl olacakmış o kardeşim, nasıl kurtulacağız kötü bakıcıdan? Ali abi spor salonuna gideceğiz, kaslı olacağız. Eskiden kaslıydık biz zaten, hızlı hızlı kas yaparız. O kötü bakıcı gelsin bir de bize o zaman sataşsın da göreyim ben onu. Kardeşim bilmiyorum ya, bu iyi bir fikir mi, yapabilir miyiz sence? Başka çaremiz yok Ali abi, yoksa bu kötü bakıcı annemiz babamız gelene kadar bizi her gün dövecek, gidip kas yapmamız lazım. Hadi gel benimle beraber gel. Gidelim spor salonuna yazılalım, hemen kas yapmaya başlayalım. Onun var ya ağzını burnunu kıracağım, baksana gözümün altına ne hale geldi. Evet kardeşim çok doğru söylüyorsun, kaslı olursak var ya bize hiçbir şey yapamaz. İşte geldik spor salonuna, hadi bakalım şimdi bizim zamanımız. Evet kardeşim hadi bakalım, bu kötü bakıcı bize günlerdir kötü davranıyor, kimse de bize inanmıyor. Evet çünkü kimse onun kötü yüzünü görmüyor, dışarıdan çok sevimli görünüyor. Ama artık hiçbir şansı kalmadı, kaslı olduğumuz zaman bunların bedelini ödeyecek. Hadi bakalım canım kardeşim, girelim o zaman içeriye, direkt başlayalım spor yapmaya. 39, 40, 41, Ali abi çok yoruldum, bırakacağım sanırım. Hayır kardeşim bırakmak yok, devam hadi, kaç oldu? 44, 45. Ali abi vallahi benim gözlerim karardı, ben daha fazla sayamıyorum galiba. Kardeşim eğer bu sporu yapmazsak her gün dayak yemek zorunda kalacağız, anlasana, hadi devam et. Bahane bulmaya gerek yok, o kötü kadına yaptıklarının bedelini ödeteceğiz. Doğru diyorsun abi, saymaya gerek yok, yorulana kadar devam edelim. Bence yeterince şınav çektik zaten, diğer hareketlere geçelim abi istersen. Aynen öyle kardeşim, hadi bakalım diğer hareketlere geçelim. Ali abi kendimi çok daha güçlü hissediyorum, baksana torbaya ne biçim vuruyorum görüyor musun? Adamsın kardeşim, hadi bakalım ben de güçleniyorum. Bu torbaya vurduğum gibi döveceğim o kötü bakıcıyı da, bize yaptıklarının bedelini ödeyecek, demek o bizi döver öyle mi? Aynen öyle, al bakalım sana kötü bakıcı, al senin de böyle ağzını burnunu kıracağım işte. O kime bulaştığının farkında bile değil, efekan ve Ali kardeşleri kimse bulaşamaz. Ali abi çok yoruldum ya, başka bir harekete mi geçsek, bu hareket de bitti, yeterince dövdük torbaları. Bileklerim ağrımaya başladı benim. Merak etme kardeşim, az hareketimiz kaldı, o hareketleri de yaptıktan sonra çok kaslı olacağız. Akşama kadar çalışacağız, hadi kardeşim durmak yok. Aynen öyle Ali abi, hadi bakalım diğer harekete geçiyoruz. Hadi bakalım Ali abi, bu dumbbellları kaldırmaya devam edelim. Kaslı olana kadar durmak yok. Bugün bu salondan kaslı çıkacağız. Aynen öyle kardeşim, kaslı Efekan'ı ve kaslı Ali'yi kimse dövemez. Bunu o kötü bakıcı da öğrenecek. Bu yaptıklarını onu var ya çok fena pişman edeceğiz. Doğduğuna pişman olacak, öyle bir döveceğiz ki onu. Aynen öyle abi, durmak yok. Hadi bakalım çalışmaya devam. Miray canım sofrayı da hazırlamışsın ya, çok güzel yemekler yapmışsın. Ellerine sağlık, bayağıdır böyle ziyafet çekmiyorduk.
Bir dakika fakir ya, sen ne demeye çalışıyorsun yani, benim normalde yaptığım yemekler güzel değil mi? Sadece bunlar mı güzel olmuş, söyle bakalım şimdi.
Miray yok ya, beni yanlış anladın canım benim, senin her yemeğin güzel tabii ki. Ama yani bu diğerlerine göre bir tık daha güzel.
Neyse fakir, şimdilik iyi kurtuldun elimden yani, bir daha yemeğime kötü deme sakın.
Ya Miray canım benim, ben zaten senin yemeğine kötü falan demedim ki, of of.
Hı, kapı çaldı, dur bakayım kim gelmiş. Kim geldi acaba ya? Hı, bakıcı kızım hoş geldin, ne oldu?
Ya şey fakir amca, Efekan ve Ali evden çıktı da gelmediler hala, dedim buradalar mı? Hani şey saat biraz geç oldu ya, sabah da bir şey yemeden çıktılar evden, benim yaptığım yemeği galiba beğenmediler.
He bakıcı kızım yok ya, buraya gelmediler.
Aynen dışarıda bir yerlerdedirler, kesin parka gitmişlerdir ya da oyun falan oynuyorlardır. Sen istersen bir futbol sahasına bak, orada olabilirler. Tamam çok teşekkür ederim.
Ya kızım bugün bir ay harika bir sofra hazırlamış. Gelin hep beraber yiyelim, bir daha yemek yapma, uğraşma.
Yok Fakir Bey, çok teşekkür ederim, ben onlar için yemek hazırladım bile.
İyi tamamdır kızım, sen bilirsin o zaman.
Evet hadi bakalım, nerede bu çocuklar, gidip onları bulmanın zamanı geldi. Elim kaşınmaya başladı yine, birilerini dövmem lazım. Gidip şu çocukları bulayım da biraz daha döveyim. Sabah dövdüğüm yetmedi, hıncımı alamadım hala. Neredesiniz çocuklar, gelin bakalım.
Evet hadi bakalım Ali abi, bitti bugünlük sporumuz. Baksana şuraya ne hale geldik. Kardeşim dana gibi olduk ya, baksana şuraya ne kadar kaslı olduk. O kötü bakıcı artık bize hiçbir şey yapamaz, dokunamaz bile. Evet abi hadi bakalım, gece olduğuna göre artık evimize dönebiliriz. Bizi böyle gördüğü zaman çok şaşıracak. Kardeşim bizi gördüğü anda hayat filmi gözünün önünden geçecek bildiğin. Kesin şu anda dışarıda her yerde bizi arıyordur. Keşke şöyle dışarıda karşılaşsak. Aynen kardeşim, her yerde bizi arıyordur kesin. Dedemlere bile gitmiştir o manyak.
Neyse eve gitmenin zamanı geldi artık. Bu çocukları dışarıda bir türlü bulamadım. Belki de eve gelmişlerdir, onlara bir sürpriz yapayım. Evet çocuklar ben geldim.
Hı, bir dakika, ne oluyor böyle çocuklar?
Bunlar siz misiniz?
Ne oldu kötü bakıcı? Şaşırdım bakıyorum da bizi gördüğüne. Sen de bizi aramıyor muydun etrafta? Aynen öyle, ne oldu? Bizi dövmeye mi geldin yoksa? Ha? Söyle bakalım.
Çocuklar sizin bu haliniz ne? Ne oldu size böyle? O elinizdeki sopalar falan ne böyle? Ulan siz daha sabah küçücük çocuklar değil miydiniz? Nasıl böyle kaslı oldunuz? Nasıl?
Ya o kadar dayak yiyince insanın biraz aklı başına geliyor işte.
Aynen öyle, sen onu bunu boş ver. Sen şimdi bizden yiyeceğin dayağı düşün bence. Neden bahsediyorsunuz çocuklar siz, ne dayağı? Ben size hiç vurur muyum ya?
Ali abi bu anlaşılan olayı bayağı yanlış anladı. Aynen öyle, biz dayak yemeyeceğiz zaten, sen yiyeceksin.
Ne diyorsunuz çocuklar siz? Hayır lütfen vurmayın bana, özür dilerim yaptıklarım için.
Kusura bakma, son pişmanlık fayda etmez. Efekan kardeşim hadi bakalım kıralım şunun ağzını burnunu.
Aa çocuklar yapmayın lütfen, özür dilerim, yapmayın.
Kes sesini kes, vur abi, daha sert vur, daha sert vur, aklı başına gelsin.
Hayır. Aa!
Abi ellerimize sağlık, baksana bunu nasıl dövdük ya. Harbiden kardeşim kaç gündür bizi dövüyor, hepsinin hıncını almış olduk. Ne oldu öyle ağzın açık kalır işte, öyle bir dayak yedi ki. Ali abi bu yaratık zaten bir daha da bize bulaşamaz. Bunu herkese gösteririm, bak gerçek yüzü ortaya çıktı. Aynen öyle, nasıl bir yaratık oldu ortaya çıktı baksana.
Özür dilerim çocuklar, yardım edin ne olursunuz, yardım edin.
Sana yardım falan yok, dua et seni daha fazla dövmedik. Aynen öyle, yaptıklarının bedelini böyle ödersin işte, kötü bakıcı seni.